Ben Shiho, 21 yaşındayım, Japonum, Japonya'da oturuyorum. Türkçe öğreneli yaklaşık 2,5 sene oldu. 2,5 senenin ardından çok güzel insanlarla tanıştım. Hem de Türkçenin zenginliğinin ufacık, küçücük bir kısmını öğrenmiş oldum. Ama tabii Japonya'da olduğum için pek konuşma fırsatım olmuyor. Onun için hem Türkçemi geliştirmek amacıyla hem de öğrendiğim Türkçeyi unutmamak amacıyla bir Türkçe kanalı açmaya karar verdim. Bu pandemi döneminde daha çok evde kaldığım için birçok Türkçe öğrenen yabancıların videolarını izliyordum YouTube üzerinden. O zaman hep yani Türkçe öğrenirken hep ilham arıyordum. O zamandan beri ben de keşke bir gün onlar gibi yani güzel konuşabilsem, Türkçe güzel konuşabilsem, Türkçe ile bir kanal açabilsem diye hep hayal edip duruyordum. <laughs> Ama en azından bugün ilk videomu yükleyebildiğim için kendimi mutlu hissediyorum. Türkçe öğrenirken siz Türkler çok yani kibar öğretiyorsunuz. Benim yabancı arkadaşlarımın çoğu yani öyle söylemişti. Sizin sayenizde bugüne kadar hep hevesle, hevesimi kaybetmeden Türkçe öğrenebildim. Bunun için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda Türkçe öğrenirken zorlandığım yerleri, Türkiye ve Japonya arasındaki kültürel farklılıklar ya da benzerlikler vesaire çeşitli konularda video çekmek istiyorum. Umarım devamlı bir şekilde kaliteli videolar yükleyebilirim. Tamam. Bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Herkese iyi bayramlar.